Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizden gelen soruları cevaplamaya çalışacağım. Uzun zamandır böyle bir video çekmiyordum. Hem kendimle alakalı hem böyle sınavla alakalı sizden gelen soruları yanıtlamıyordum bir süredir. Hem yüz otuz bin olmamız şerefine hem de e, merak edenleri cevaplamak istediğim için böyle video yapıyoruz. Sizden gelen yorumları biz derledik ve şimdi kısa kısa cevaplar vermeye çalışacağım. Şimdi bir arkadaşımız şunu sormuş. Şu hayatta değer verdiğin şeyler nelerdir diye sormuş. Çok da güzel bir soru. Aslında çok derin ama kısaca cevap vermem gerekirse bir aile bence çok kıymetli. Yani aileyle olan ilişkilerimiz ve çevremiz bence çok önemli. Mutluluğumuz açısından önemli. Onun dışında değer verdiğim şey akademik kısıma değer veriyorum. Yani ileride işte hem derslerim olsun, ileride mesleğimi edinene kadar, tabii tıp fakültesi uzun olduğu için aslında eğitimime önem veriyorum diyebilirim. En çok değer verdiğim şeylerden biri bu. Bir diğeri insanlarla iletişimde olabilmek. Bunu işte mesela şu anda bir YouTube kanalı aracılığıyla yapıyorum. İletişime önem veriyorum diyebilirim. Hayatta değer verdiğim şeyler genel olarak bunlar. Mezun olduğun lisede birinci miydin? Güzel bir soru. Mezun olduğum lisede arkadaşlar birinci değildim. E, lisemde ortalama olarak ikinciydim, yani yıl son şey O B P olarak ikinci olarak mezun oldum. Y K S sıralaması olarak da diğer şubeden mezun olan arkadaşımız Türkiye birincisi olduğu için gene Y K S sıralamasında da bir numaralı kişi olamadım. Liseden mezuniyetim ikincilik oldu aslında. Vazgeçmemeyi nasıl başardın? Günde kaç saat çalıştın diyor. Tabii ki bu sınavla alakalı bir soru sanırım. Benim belli hedeflerim vardı ve genel olarak hani kendime büyük hedefler koyuyordum. Atıyorum ben iyi bir sıralama yapmak istiyordum. Hatta bir dönem Türkiye birincisi olmak istiyordum. Ya da işte ileride iyi bir üniversitede okumak benim için çok kıymetliydi. Bu tarz hedeflerim olduğu için aslında ben vazgeçmemeyi başardım. Ve hatta artık hani böyle bir yarım sene, bir sene çalıştıktan sonra da şey moduna giriyorsun. Ya bu zamana kadar geldim, artık bırakmayayım, bitireyim bu süreci ve hani atıyorum altı yedi ay daha sabredeyim, en iyi bir şekilde bitireyim diye kendini motive edebiliyorsun. Benim vazgeçmemem bu şekildeydi. Günde kaç saat çalıştığın kısımda değişse bile yani on saat civarında olabilir ortalama alsak herhalde. Bir arkadaşımız birden fazla soru sormuş. Demiş ki lisede en sevdiğin ders neydi? Arkadaşlar lisede en sevdiğim ders e, biyoloji olabilir. E, İngilizce dersleri hoşuma gidiyordu aslında. İngilizce öğrenmek hoşuma gidiyordu. Onun dışında matematik de fena değil. Severim yani. Bu tarz dersleri seviyordum genel olarak. E, tıp okumasaydın hangi bölümü tercih ederdin demiş. Bunu geçen de bir Instagram'da canlı yayında sormuşlardı. Bayağı bir düşündüm, emin de olamadım. Ee, <clears throat> bir mühendislik fakültesi olabilirdi arkadaşlar. Bir bilgisayar mühendisliği gibi bir şey olabilirdi. Benim yazılıma da ilgim var aslında. Belli bir bilgim de var liseden. Yazılımı öğrenmiştim bir miktar. Ee, o alanda bir şey olabilirdi. Ya bence önemli olan biraz üretken olabilmek. Yani tıpta da olsa, diğer fakültelerde de olsa üretkenliğini koruyabildiğin zaman problem yok bence. Ya o alanda iyi bir, iyi bir noktaya gelebilmek, o alanda biraz daha idealist olmak bence kıymetli. En sevdiğin kitap ne diye sormuş. Hmm, bu biraz zor olabilir. En sevdiğim diyebilmem için bayağı düşünmem lazım sanırım. Buna tam cevap veremeyeceğim. Onun dışında herhangi bir enstrüman çalıyor musun diye sormuş arkadaşımız. Hayır arkadaşlar, çalmıyorum. Çok öyle hoşuma da gittiğini söyleyemem. Ee, o yüzden pek aram iyi değil yani müzikle. Abi mezuna kalıp mı derece yaptın yoksa tek senende mi hallettin demiş. Arkadaşlar ben mezuna kalmadım. on ikinci sınıftan sonra sınava girdikten sonra sıralamamı elde ettim. Sonra üniversiteye başladım. Mezuna kalmadım. Anne ve babanın mesleği nedir diye sormuş bir arkadaşımız. Annem ev hanımı, babam da e, makine mühendisi. Yıldız Teknik'ten mezun. Sınavlar haricinde bu hayattaki amacın nedir? Bu arada arkadaşlar sınavlar bir hayatın amacı değil. Yani amaçlarımız farklıdır. Sınav bunlar için bir adımdır. Yani inşallah o düzeydedir şu anda. Çünkü yani sınavlar bizi bir yere taşır. Ama daha büyük hedeflerimizin de olması. Mesela ben diyordum ki ya ileride insanlara faydalı olabileceğim bir noktada olayım diyorum. Yani bu benim için mesela büyük amaçlarımdan bir tanesidir. İleride kendi geliştirmiş herhangi bir alanda fark etmez. Kendi geliştirmiş, insanlara faydalı olabilen, çevresine, toplumuna faydalı olabilen bir insan olabilmek benim için büyük bir amaç aslında. Ve beni de bayağı motive ediyor aslında. İstanbul'da yaşamak nasıl diye sormuş bir arkadaşımız. Ee, arkadaşlar İstanbul'da ben doğdum, büyüdüm. Burada da yaşıyorum. Bence güzel. İstanbul büyük bir şehir ve birçok şeye ulaşabiliyorsun. Çeşitli çevreler edinebiliyorsun. Sosyal faaliyetler fazla olabiliyor. Gezmek istediğin zaman birçok yere gidebiliyorsun. Ama aynı zamanda çok fazla vakit alıyor. Yani atıyorum bir yere gitmek, ulaşım, toplu taşıma tarzı şeyler biraz vakit alıyor. Tabii korona sürecinde çok fazla gezmiyorsun aslında. Evde olduğun için çok fark etmiyor ama üniversitelerin burada olması da aslında akademik bir ortam sağlıyor. O yüzden bence İstanbul'da yaşamak güzel. Üniversite okumak da güzel. İdol olarak kendini örnek aldığın birisi var mı? Var arkadaşlar. Birkaç kişi var. E, tarihten de kişiler var. Şu anda yaşayan kişilerden de var. Mesela bilim alanında Aziz Sancar mesela çok ilgimi çekiyor aslında. Hem o da bir tıp fakültesinde okumuş. Sonrasında yurt dışında akademik faaliyetlerine devam etmiş ve yıllarca araştırma yapmış ve ürettiği şeylerin aslında şu an sonucunu alıyor. Çok büyük, çok farklı bir noktada benim örnek aldığım insanlardan birisi. Diğer alanda böyle Elon Musk'ı ben bayağı örnek alıyorum. Şey anlamında böyle ufku çok açık, çok çeşitli planlar, projeler üretebiliyor, yapılmayanı yapabiliyor. Bence bu da çok kıymetli bir şey. Onun dışında örnek aldığım tarihten de aslında bu topraklarda yaşayan bilim insanları aslında benim ilgimi çekiyor. Sadece bu topraklardan değil yani. Dünya tarihindeki bilim insanları ilgimi çekiyor diyebilirim. Belki bunlar hakkında detaylı bir videoda yaparız isterseniz. Oyun, bilgisayar ya da herhangi bir spor faaliyetiyle ilgileniyor muydun? Arkadaşlar ben düzenli oyun oynamayalı bayağı oldu yani. altıncı sınıftan beri bilgisayar oynamıyorum. Yani oynuyoruz tabii, atıyorum bir arkadaş ortamı oluşur ya da boş vaktin vardır, bir şeylerle ilgilenirsin ama hani ciddi anlamda oynamayalı çok oldu. altıncı sınıfta derslerim biraz kötü etkilediği için o zamanlar çok aşırı oynuyordum.
Bıraktım ve bırakış o bırakış diyebilirim. Zaten biraz da uzak kaldığım için çok yeniden adapte olamıyorum. Ama düzenli bir bilgisayar ya da işte PlayStation falan oynamayalı bayağı oldu. Herhangi bir spor faaliyetiyle ilgileniyor muydun? Masa tenisini ben arkadaşlar lisedeyken çok oynuyordum. Yurtta da vardı bir ara ama uzun süredir oynayamadım. Onun dışında koşmak e, benim çok ilgimi çekiyor. Nasıl diyeyim? Yani bu spor anlamında hani böyle atletizm gibi bir şey değil. Ama çevremde hani koşu yarışları yapmak falan hoşuma gidiyor. Ömer abi bazı yorumları bilerek mi siliyorsun? İki yorum atmıştın silmişsin demiş bir arkadaşımız. Arkadaşlar kanalda ben hiç yorum silmedim. Yani tabii küfürlü falansa hani birbirleriyle atışma gibi şeyler olursa siliyordum sadece. Yani herhangi bir fikir belirttiyseniz, eleştiri falan varsa hiç silmem bu tarz şeyleri. YouTube otomatik siliyor olabilir. Hani küfür algılama, işte bazı şeyleri silme özellikleri var. Yani bunu biz kontrol etmiyoruz. YouTube kendi algoritmasıyla onları kaldırıyor. Ya da aynı yorumu çok fazla attığınız zaman işte spam olarak belirleyip atabiliyor. Yani ben silmiyorum aslında. Silindiyse o yorum içerisindeki bir şey yazılım tarafından kaldırılmış olabilir. Seni hayata dair hırslı yapacak çok üzücü bir şey yaşadın mı? Yani bu kadar üzücü değil ama düşündürücü şeyler yaşadım. Yani bir olay gibi değil aslında. Mesela biraz daha ortaokuldayken falan düşünüyordum ya ben ileride ne yapacağım ki, ya da böyle nasıl diyeyim hani biraz o yaşa göre biraz fazla olabilir belki ama ya bu hayatta ne yapacağım? Hayatın anlamı ne şeklinde ben çok soruyordum kendime. İleride neler yapmam lazım şeklinde. Çok fazla düşünüyordum ve o düşünceler aslında benim hayatımı bayağı etkiledi diyebilirim. Ama doğrudan bu bir olay değil. Bir arkadaşımız Burcun ne diye sormuş. Herhangi bir hobin var mı demiş. Burcum arkadaşlar Başak Burcu. üç Eylül doğumluyum. Ee, çok da aslında bilmiyorum. Hatta e, daha demin bu soruyu cevaplamak için internetten araştırdım burcumu. Çok fazla <laughs> bilmiyorum yani. Herhangi bir hobin var mı? Tabii ki hobilerim var arkadaşlar. Kitap okumayı çok severim. Tabii hobi olarak değil aslında. Hani eğitim anlamında da çok severim. Onun dışında YouTube'da vakit geçirmek ve böyle YouTube videoları üretmek ve gelecekle alakalı tahminler, araştırmalar benim çok hoşuma gider. Zaten buna yönelik filmler, diziler de çok hoşuma gider. Onun dışında hobi olarak ya arkadaşlarımla vakit geçirmek benim bayağı hoşuma gidiyor diyebilirim. İleride YouTuber mı olacağım, doktor mu? Bu soru muhteşem bir soru çünkü ailemden ve yakın çevremden de bunu çok alıyorum. Şöyle arkadaşlar, YouTube benim için birinci öncelik olmadı hiçbir zaman. Şöyle ki ya tıp fakültesinde devam ediyorken mesela bu sene biraz daha az ilgilenmek zorunda kaldım. Çünkü derslerimiz ağırlaştı. İlk sene hani hazırlık okuyorken yaptığımda çok daha rahattım. Çünkü ya amacım ileride böyle bir YouTuber olmak değil ama ileride amacım medya ile alakalı çalışmalar da yapmak. Yani videolar yaparken atıyorum tecrübelerini paylaşıyorsun ya da birilerine faydalı olabiliyorsun. Bu bence çok kıymetli bir şey. O yüzden YouTuber olmaya devam edeceğim gibi duruyor. Ama ee, Doktor mu YouTuber mu sorusunun cevabına doktor derim. Ama ikisi aynı anda da olabilir. Yani medya ile ilgilenen doktorlarımız da var. O tarz bir şey de olabilir. Ama hani şöyle bir hedefim yok işte YouTube'dan ilerleyip tıp fakültesini bırakıp YouTuber olmaya devam edelim gibi bir durum kesinlikle yok. YouTube'u ben ek olarak görüyorum. Yani insanlara ulaşmak için güzel bir yol olarak görüyorum. Kesinlikle hani fakültemi etkileyecek bir biçimde tutmuyorum. Bu kanalı açmaya nasıl karar verdin demiş bir arkadaşımız. Arkadaşlar İnternette olmayan bazı şeyler vardı. İşte şu hafıza teknikleridir, hızlı okuma teknikleridir. Bu tarz şeyleri anlatmak için ben YouTube kanalı açmaya karar verdim. Ama aynı zamanda sınavla alakalı da ben bazı videolar araştırıyorum. Diyorum ki işte bir öğrenci tecrübesi nasıl acaba diye düşünüyordum. Ona yönelik videolar araştırıyordum kendim. Pek de bulamıyordum. Sadece röportajlar bulabiliyordum. Yani benden önce çok fazla yoktu gibi geliyor şey böyle kendi tecrübesini çıkıp tamamen anlatan biri. Derken ben de ona başladım aslında. Sonrasında ileride büyüyünce, ilgi toplayınca ve hani yorumlarda da sizin destekleriniz gelince, sorularınız gelince devam etti. YouTube kanalı açmaya da böyle karar vermiş oldum. Tecrübemi paylaşayım diye girdim aslında. Ve hani hedefimde böyle bir on beş yirmi video yapmak gibiydi. Cidden kalıcı anlamda YouTube'da video yaparım gibi düşünmüyordum ilk başlarda. Ama sonradan bu düşünce değişti tabii. Kaç kardeşin var diye sormuş bir arkadaşımız. Arkadaşlar iki kardeşim var. Ee, bir abim var, bir kardeşim var aslında. Abim asker. Biraz onunla kariyerlerimiz farklı. Benden üç yaş büyük. Kardeşim de altıncı sınıfa gidiyor. O da okuyor şu anda. Öyle biz üç erkek kardeşiz. Gözlük kaç derece diye sormuş bir arkadaşımız. Gözlük numaram arkadaşlar beş buçuğa altı şeklinde miyop. Ee, biraz aslında fazla. Camlarda inceltilmiş oluyor. Yoksa biraz daha kalın şişe dibi camı gibi bir şey olması lazım. Gözlük numaram biraz fazla. Boyun kaç diye sormuş bir arkadaşımız. E, boyum da bir yetmiş dört. Aslında böyle şeylere cevap vereceğim aklıma hiç gelmezdi ama madem soru cevap yapıyoruz, sorularınıza cevap vermemiz lazım. Boyum bir yetmiş dört arkadaşlar. İleride hangi uzmanlık alanı ilgini çekiyor? Bu da süper bir soru. Arkadaşlar daha birinci sınıfta olduğum için buna net bir şey söylemem çok zor. Çünkü daha biz dördüncü beşinci sınıfta biraz daha klinik anlamda göreceğiz bu alanları işte. Yani şu an ben uzaktan gördüğüm kadarıyla çocuk bölümlerine asla gitmem gibi geliyor. Çünkü derslerimizde çalışırken bile böyle çocuk hastalıkları geldiğinde, nasıl diyeyim, biraz duygusal olduğum için herhalde biraz etkileniyorum. Yani bir çocukla alakalı bir hastalık gördüğüm zaman beni daha çok etkiliyor. O yüzden biraz daha sinir bilimi zaten ilgimi çekiyor. Böyle nöroloji ya da beyin cerrahisi ya da bilim alanı olarak sinir bilim alanında ilerlemek istiyorum aslında. Ama dediğim gibi hani bunu böyle sabit bir şey olarak da tutmam asla. Çünkü bir görmek lazım. Yani birinci sınıftan kararımı vermem gerekmiyor henüz. Ama bu bölümler ilgimi çekiyor diyebilirim. Kaç yaşında doktor olmak istedin? E, doktor olmaya arkadaşlar ben tercih döneminde karar verdim. Yani tıp fakültesini seçmeye tercih döneminde karar verdim diyebilirim.
Yani on sekiz yaşında olmuş oluyor. Tıp fakültesini kazanınca yapamayacağım kaygısı oldu mu? Arkadaşlar tıp fakültesinde yapamayacağım kaygısı olmadı. Çünkü ilk başlarda çok zor değildi derslerimiz. Yani yavaş yavaş ağırlaştığı için yani böyle bir anda size en zor derslerle karşınıza çıkmıyor. Atıyorum tıp tarihi diye dersler var, hasta ile iletişim gibi dersler falan vardı. O yüzden hani bir anda şey problemimiz olmadığı için, böyle anında zor dersler başlamadığı için tıp fakültesini yapamayacağım kaygısı olmadı. Bir de şey var arkadaşlar. Yani neden yapamayayım ki diye de bir özgüven var aslında. Çünkü birçok insan yapıyor sonuçta. Biz de yapabiliriz. Kazandıktan sonra yapılabilir diye düşünüyorum. Sadece daha çok emek verirsin, daha çok zaman verirsin. Öyle de duruyor zaten tıp fakültesi. Ama hiç yapamayacağım kaygım olmadı. Nerede doğdun diye sormuş bir arkadaşımız. Aslen Yozgatlıyım baba tarafı. Ama e, nerede doğdum? İstanbul'da doğdum. İstanbul'da büyüdüm e, diyebilirim. Hangi liseden mezunsun diye de sormuş. E, İhlas Koleji'nden mezunum arkadaşlar. Ondan önce de iki buçuk sene Yaşar Acar Fen Lisesi'nde okumuştum. En son İhlas Koleji Fen Lisesi'nden mezun oldum. Kendini nasıl yönetebiliyorsun? Birkaç örnek verebilir misin? Arkadaşlar kendimi nasıl yönetiyorum? Şöyle yönetiyorum. Bir kere yapacaklarımı sınıflandırıyorum. Atıyorum YouTube'la alakalı yapacaklarım bir sınıf oluşturur benim için. Tıp fakültemle alakalı yapacaklarım bir sınıf oluşturur. Okuma ile alakalı, yani okuyacağım kitaplar olsun, ilgi alanlarım olsun, araştırmalarım olsun. Bunlar benim için bir sınıf oluşturur. Bu sınıfları birbirine karıştırmıyorum. Mesela derslerime çalışıyorsam, fakülte için, sınavlarım için çalışıyorsam hiçbir şekilde YouTube'la alakalı bir şey yapmam. Telefonumu uyku moduna alıp dışarı koyarım, başka yere koyarım. Bu şekilde aslında sınıflandırıyorum. YouTube'la alakalı çalışma yapacaksam da mesela oturur ders çalışır gibi kırk dakika bununla alakalı yapmam gereken neyse onu yapmaya çalışırım. Diğer şeyleri uzaklaştırıyorum. Yani yoksa konsantrasyonumu toplamam çok zor oluyor. Böyle çok farklı şeyler yapınca hepsi karışabiliyor. O yüzden hangi işi yapıyorsam diğerlerinden kendimi uzaklaştırıyorum. Bu şekilde aslında günümü ve kendimi yönetmem çok zor olmuyor. Hangisine kaç saat vereceğimi belirlemem gerekiyor. Bu da aşırı aşırı zor değil. Her zaman başarılı mıydın? Yani doğuştan bir zekilik mi var yoksa azim ve çalışma mı? Şimdi arkadaşlar ben çok aşırı zeki olduğumu düşünmüyorum. Kendimden çok daha zeki insanlarla tanıştım. Ve başarının çoğu çalışmaktır. Hani böyle bir söz var ya, Einstein miydi? Ee, hani başarının yüzde doksanı çalışmaktır. Buna katılıyorum kesinlikle. Zeki değilim de diyemem. Yani sonuçta belli kapasiteler vardır, belli şeyleri anlama hızın vardır ve bunu da geliştirebilirsin aslında. Zeka kapasiteni geliştirebilirsin, öğrenme hızını geliştirebilirsin ve ben bunları geliştirmeye çalışıyorum aslında. Doğrudan doğuştan diyemem ama e, potansiyeli olan bir çocuktum aslında. Öyle olduğunu da düşünüyorum. Her zaman da başarılı mıydım? Değildim. Başarı aslında sadece hani Y K S sıralamasına göre soruyorsa bu arkadaşımız çok doğru olmaz. Sadece hani ona bakarak başarılı ya da başarısız diyemeyiz.
Hala da ben çok başarılı olduğumu da düşünmüyorum. Sadece yapmamız gerekenleri yapıyoruz. Bir şekilde devam ediyoruz. Biraz da Instagram'dan gelen sorulara bakalım. Şimdi dünyada en çok görmek ve gitmek istediğin ülke hangisi? Şimdi arkadaşlar şu an söyleyince biraz garip olacak ama ben Çin'i çok merak ediyorum. Koronadan önce Çin'e gitmek istiyordum bayağı bir. Hatta ailemle de bunu bayağı konuştuk. Onlar da istemiyorlardı pek güvenmedikleri için. Arkadaşlar ben Asya'yı çok merak ediyorum. Çünkü hani Avrupa ve Amerika gibi düşünceleri biz aslında filmlerde olsun, diğer şeylerde olsun, kültürlerini falan artık bir miktar biliyoruz. Ama Asya bana böyle farklı bir dünyaymış gibi geliyor. Onların böyle bambaşka bir düşünme biçimi, bambaşka dilleri, bambaşka bir yaşayış biçimleri var gibi geliyor. Yani okuduğum kadarıyla da öyle, izlediğim kadarıyla da öyle. O yüzden en çok Asya'yı merak ediyorum. Yani Japonya, Çin, oraları çok merak ediyorum ama belli ki bir süre gidemeyeceğiz korona meselelerinden dolayı. Abi sence çalışmalarının dışında sana bu başarıyı ne getirdi diye sormuş. Arkadaşlar şöyle, başarıya götüren şeylerden en büyüğü çalışmak. Tabii arkadaşımız çalışmanın dışında diye sormuş. Çalışmanın dışında da bence sağlam hedefler koyabilmek. Hatta büyük hedefler koyabilmek bence önemli. Bu gerçeklikten uzaklaşmak değil ya da hayalperestlik değil. Sonuçta atıyorum ben şunu düşünebiliyordum. Ya ileride biri bir hastalığın tedavisini bulacaksa mesela neden ben olmayayım ki kendimce diyebiliyorum. Ya da bir sınav var mesela, o sınavın biri birinci olacak değil mi? O neden ben olmayayım ki diye kendime soruyordum. Bu gerçekçi bir hedef bence. Bunun içinde çalışabiliyorsun. Çalışma her zaman en büyük kısım ama onun dışında sağlam hedefler koymak diyebilirim. Kendine niye bakmıyorsun abi? Derslerini gösterdiğin özeni kendine de göster demiş. <laughs> Çok güzel bir eleştiri aslında. Şöyle arkadaşlar, ben alışık değilim aslında. Yani şöyle, genel olarak derslerime çalışan bir öğrenci olarak yetiştiğim için aslında öyle kendime dikkat etme olarak çok fazla yapmıyorum aslında böyle şeyler. Ama bir yandan da dikkat etmek istiyorum. Sonuçta dış görünüşümüz de önemli. Hem diğer insanlar için hem çevremiz için, her şey için önemli. Biraz daha dikkat etmeye çalışıyorum. Derece yapmak ilk zamanlar imkansız gözüküyor muydu sana? Evet arkadaşlar, imkansız gözüküyordu ama iyi çalışmaya başladıktan sonra yapılabilir olduğunu gördüm. Yani siz de çalışmaya başlamadıysanız tam böyle size biraz zor gözükebilir. Ama iyi çalışmaya başladığınızda diyorsunuz ki ya tamam ben öğrenebiliyormuşum, konuları halledebiliyormuşum deyip biraz daha gerçekçi bir hale gelebiliyor. Sence en iyi çalışma saatleri ne zamandır diye sormuş bir arkadaşımız. Bence en iyi çalışma saatleri arkadaşlar sabah erkenden. Çünkü böyle güne erken başlamanın bir etkisi var. Çok pozitif bir etkisi var diye düşünüyorum. Hem diğer aile fertleriniz uyanmadan, nasıl diyeyim, günlük hayatınıza başlamadan önce bir iki saatlik kendinizce bir çalışma yapabilmeniz bence çok kıymetli. Ya okula gitmeden çalışmak gibi ya da işe gitmeden çalışmak gibi bir iki saat bence çok kıymetli. O yüzden işte güneş doğmadan önce ya da tam güneş doğunca o sıralarda uyanmak önemli diye düşünüyorum. Son soru da şu olsun. Küçüklük hayalin neydi diye sormuş bir arkadaşımız. Arkadaşlar ben küçükken hep güvenlik görevlisi olmak istiyordum. Çünkü onların böyle bir kulübesi oluyor ve tüm gün oradalar. Çok fazla da bir şey yapmıyorlar gibi geliyordu bana.
Ya böyle bir kulübem olsun ileride. Orada vakit geçireyim, istediğimi yapayım falan gibi düşünüyordum. O yüzden ileride bir e, güvenlik görevlisi olmak istiyordum ben ama <laughs> tabii daha farklı noktalara geldi büyüdüğümüz zaman. Genel olarak sorular bu şekildeydi arkadaşlar. Sizin sorunuzu cevaplayamadıysam da kusura bakmayın. Çok fazla soru var ve biraz genel olarak cevap vermek istedim. Çok öyle hani hazırlık yapıp da cevap vermek istemedim. Aklıma nasıl geliyorsa o şekilde cevap vermek istedim. Ve kanalı başlattığımızdan beri bu tarz videoları az yaptığımı fark ettim. O yüzden ileride de mutlaka bu tarz soru cevaplar yapacağım. O yüzden hani e, takip etmeyi unutmayın ve yorumlarda da sorularınızı yazabilirsiniz daima. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum ve yorumlarla alakalı mesela burada cevapladığım soruları aslında sizler de cevaplayabilirsiniz. Cevaplarınız olursa yorumlara mutlaka yazın. Onları da ben sizden görmüş olurum. Hepiniz hoşça kalın. Görüşmek üzere.